E noktasından karşıya paralel çizdik. Bir tane paralel kenar oluştu. Yine F noktasından da çizdik. 1, 2, 3 tane eş alanlı paralel kenar oluştu. Bunları da bu şekilde ikiye bölecek olursak köşegenlerle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eş alanlı üçgen oluştu. 6 tane üçgenin alanı 300 yapıyorsa bir tanesininki 50 yapar. Taralı alan içerisinde 4 tane olduğu için bunu 4 ile çarparız. Taralı alan 200 santimetre kare olarak bulunur. Verilen bilgileri şekil üzerinde gösterelim. Burası 3 kök 2 santimetre. Burası 45 derece. DC uzunluğu 16. Şuradan A ile C'yi birleştirdiğimiz zaman köşegen olduğu için soldaki üçgenin alanı yukarıdaki üçgenin alanına eşit olacaktır. Buradaki uzunluğa x dersek bu uzunlukta 3x olur. Şimdi ADC üçgeninin alanını bularak başlayalım. 3 kök 2 çarpı 16 çarpı sinüs 45 1 bölü kök 2'dir. Bölü 2. 1 bölü 2 ile gösterelim. Bunlar gitti. 2 ile 16 sadeleşti. 8 oldu. Buradaki alanı 24 olarak bulduk. Bu aynı zamanda ABC üçgeninin alanıdır. Burada da yine paylaşım yapalım. C noktasına göre buradaki yükseklikler eşit olduğundan dolayı iki parçaya bölmüş. Bu alana A dersek bu da A olacaktır. Yani eşittir birbirine. Buraya bakacak olursak A noktasından yükseklik çizdiğimiz zaman bu iki tane üçgenin de yükseklikleri eşit olduğu için alanların oranı kenarlar oranı olacaktır. CF'nin tamamının oranı 3 bölü 4 olduğundan dolayı toplam alanın 4'te 3'ü AFC üçgeninde, 4'te 1'i ABF üçgeninde olur. Dolayısıyla taralı alanı bulmak istersek önce buradaki ACB üçgeninin 3 bölü 4'üdür deriz. Daha sonra da 3 bölü 4'ünün de yarısı olduğu için çarpı 1 bölü 2 diyebiliriz. ABC üçgeninin alanı zaten 24'tü. Çarpı 24 dersek buradan 2, 4, 8 yapar. 24 ile sadeleştirirsek 3 olur. 3 kere 3'ten de 9 çıkar. Taralı alan 9 santimetre karedir. Buradaki uzunluk x, buradaki uzunluk yine x olsun. Orta nokta olduğu için y'ye y olsun. Uzun kenar 2x olduğu için burası da aynı olacaktır. Paralellik olduğu için kenarlar arasındaki oran 1 bölü 2 olur. Buradaki alana a dersek bunun karesi olduğu için buradaki alanda 4a yapacaktır. Benzer şekilde buradaki alana b dersek 1 bölü 2 benzerlik olduğu için toplam alan 4b yapar. Geriye kalan da 3b'dir. A'sı burada olduğu için taralı alanı 3b eksi a şeklinde ifade edebiliriz.
Yine bu kenarın bu kenara oranı 1 bölü 2 olduğu için bu parçanın da yani DG'nin de GB'ye oranı 1 bölü 2'dir. A noktasına ait aşağı indirdiğimiz yükseklikler eşit olacağından dolayı alanlar oranı kenarlar oranı olarak dağılır. Burası 4A olduğuna göre burası da 2A olacaktır. Buna bakacak olursak 35 santimetrelik alan 3B eksi A'dır. Aynı şekilde BD köşegen olduğundan dolayı burası yani 6A'lık alanın da BDC üçgeninin alanına eşit olduğunu görüyoruz. Burası da 4B yapar. Bu şekilde sadeleştirme yaparsak 3A eşittir 2B olur. Ortak orantı sabiti cinsinden yazalım. A yerine 2K, B yerine de 3K diyebiliriz. Burada kullanırsak B yerine 3K dediğimizde 9K olur. A da 2K'dır. Buradan K değerini 35'i 7'ye bölerek 5 olarak buluruz. Bizden 2A'nın değeri istenmiş. K'ya 5 verirsek A buradan 10 olur. 2A da 20 olur. Dolayısıyla istenen alan 20 santimetre karedir. Paralel kenarın yüksekliğine h diyecek olursak alanları h cinsinden yazabiliriz. İkinci denklemden birincisini çıkartırsak S1'ler gider. S3 eksi S2 kalır. S3'ün alanına baktığımız zaman 3 çarpı h'tır. Eksi diyoruz. Aynı mantıkla S2 için de 2 çarpı h dersek 105 eksi 80'den 25 buluruz. Buradan paralel kenarın yüksekliğini 25 cm olarak buluruz. S1'in kendisine ait olan yüksekliğini x diyecek olursak ve birinci denklemi kullanalım burada. Burada x çarpı 4'tür. Artı diyoruz. S2'nin alanı da 2 çarpı yükseklik 25 eşittir 80 deriz. 50 yapar. Diğer tarafa giderse 30 olur. 4x eşittir 30'dan x eşittir 15 bölü 2 olarak bulunur. Şimdi S4'e bakmak istersek toplam yükseklik 25 olduğu için yükseklik 25 eksi 15 bölü 2 olur. Bunu biz taban olan 4 ile çarparsak S4'ün alanını bulmuş oluruz. 4'ü bunun üstüne genişletirsek 100 eksi 30 olur. S4 alanını 70 cm kare olarak buluruz. AE uzunluğu 7. Bu parça x dersek bu da x'tir. Şurası da x. Buradan aşağıya indirdiğimiz zaman Bu noktada AF, TD paralel kenar oluşur. X'e x olduğu için şuradaki parça da buradaki parçaya eşit olur. Dolayısıyla 7 birimlik bir uzunluk oluşur. Simetri olduğu için. Burası paralel kenar olduğu için şurası da x uzunluğudur. X artı 7 de buraya gelir. Buradaki bir eşkenar dörtgene dönüşür. Buna göre çevreyi hesaplamak istersek burayı da x artı 7 deriz. Çevre 52 ise yarı çevre 26'dır. 2x artı 7, 3x artı 14. Buradan 3x'i çekecek olursak 12 buluruz. X değeri buradan 4 olarak bulunur. X 4 ise AF uzunluğu 11 santimetredir. İki paralel kenarın yükseklikleri eşit olduğu için alanlar oranı kenarlar oranı olarak yazılabilir. Dolayısıyla burada 3 kat olduğundan dolayı burası 4 ise burası 12 olacaktır. Ortak olan kenara da x diyelim. İki tane paralel kenar benzer deniyor. Buradaki paralel kenarda kısa kenar 4, uzun kenar x olursa 4 bölü x dediğimizde büyük olan paralel kenara baktığımızda kısa olana x, uzun olana 16 diyecek olursak buradan x kare eşittir 64 ve x uzunluğunu 8 olarak buluruz. Çevre istendiği için buraya 8 yazarsak 8, 16 daha 24, 2 ile çarparsak çevreyi 48 santimetre olarak buluruz. DE 5 birim, FB 9 birim verilmiş. AF'ye A birim dersek toplam A artı 9 olur. DC'nin de A artı 9 olması için buraya A artı 4 diyelim. Soldaki ve sağdaki yamukların yükseklikleri eşittir. Yamuğun alan formülüne göre S2'yi yazacak olursak A artı 4 ile 9'u topladık. A artı 13 bölü 2 çarpı yükseklik diyoruz. Bu S2 alanı S1 alanının 4 katıymış. S1 alanı da burası yamuğun üzerinde bir nokta olduğundan dolayı aynı zamanda orta nokta buradaki yamuğun alanının yarısıdır. Yamuğun alanını yazacak olursak A artı 5 bölü 2 çarpı H'tır. Bu alanın da yarısı olduğuna göre çarpı 1 bölü 2 deriz. Ancak 4 kat deniyor. Başına da 4 yazalım. Bu şekilde sadeleştirdiğimiz zaman 2 ile de 4 sadeleşti. 2 oldu. H'lar her iki taraftan gider. A artı 13 eşittir 2A artı 10 olur. Buradan A değerini 3 birim olarak buluruz. Eğer A'yı 3 birim buluyorsak AB uzunluğu da 12 santimetre olacaktır.
AE uzunluğu KC'ye eşit veriliyor. Buraya A dersek burası da A birim olur. KC de eşit olduğu için burası A, burası da A birim olacaktır. Buraya B dersek burası da B olur. Şunlar da C olsunlar. EB uzunluğu 11 verilmiş. E'den B'ye kadar A ile B var. Yani A artı B'nin uzunluğu 11 olarak verilmiş. ABCD'nin çevresine bakarsak toplamda 2A, 2A da burada 4A, 4A artı 2B var. 4A artı 2B, C'ler zaten birbirini götürecek. Bir de 2C var. Buradaki çevreden ERKF'nin çevresini çıkartırsak burada da 2B ile C var. 2B artı 2C. Bunları çıkardığımız zaman 20 oluyormuş. Taraf tarafa çıkardığımızda bunlar zaten gidecek. 4A eşittir 20'den A değerini 5 olarak buluruz. Bize 2A artı B lazım. 5 değerini buraya yazarsak B'nin de 6 olduğunu söyleyebiliriz. 2 kere 5 10, 6 daha 16 olur. CD 16 santimetredir.